Bir gün Hazreti Musa ibadetini bitirdikten sonra bir ağacın altına oturur. Etrafı seyre dalar. Hemen yakınındaki çeşmeyi seyrederken atlı bir savaşçının çeşmeye geldiğini görür. Savaşçı su içmek için eğildiğinde boynundaki altın kesesini ıslanmasın diye çıkarır. Çeşme başına bırakır. Suyunu içtikten sonra altın kesesini unutur ve yoluna devam eder. Hemen arkasından hoplaya zıplaya bir çocuk gelir. Tam su içecekken altın kesesini fark eder. Hiç düşünmeden keseyi alır ve uzaklaşır. Çocuğun arkasından çok yaşlı bir ihtiyar inleyerek su içmeye gelir. Bu arada altın kesesini su başında unutan savaşçı keseyi almak için çeşmeye doğru yaklaşır. Fakat çeşme başında hiçbir şey bulamaz. Hemen yanındaki yaşlı adamın boğazına sarılır ve altın kesesini vermesini ister. İhtiyar ne kadar ben almadım dese de savaşçıyı ikna edemez. İyice sinirlenen savaşçı kılıcını çeker ve yaşlı adamı oracıkta öldürür. Olanı biteni gören Hazreti Musa, "Ey Rabbim, bu nasıl bir adalettir? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Senin işine sual olmaz ama ben anlamadım" der. Bu isyana benzer içerikteki sözlere karşılık Allah gayipten şöyle seslenir. Ey Musa! Ben sana benim işlerimi anlayacak kadar akıl vermedim ki sen benim hakkımda yorum yapıyorsun. Ama kalbinin yatışması için gerçeği söyleyeyim. Savaşçı o küçük çocuğun babasının malını yağmalamıştı.
Ölen ihtiyar ise gençliğinde çok güçlü bir adamdı. Ama bir hiç uğruna bir köylüyü öldürmüştü. O ihtiyarı öldüren savaşçı işte o köylünün oğludur. Ey benim gafil kulum! Şimdi aklını başına topla ve tövbe et. Çünkü benim adaletim işte bu kadar açıktır. Evet, işte ilahi adalet böyle bir şeydir. Ne zaman ve nasıl geleceğini yüce yaratandan başka kimse bilemez. İşte bu yüzden sakın başına gelen sıkıntılar için asla isyana düşme. Neden ben deme. Dün seni mutsuz edenleri bugün başkaları mutsuz ediyor. Her insan hiç tanımadığı birinin intikamını alıyor. Bazen senin hiçbir şey yapmana gerek kalmaz. Allah senin intikamını sessizce alır ve bunun adına da ilahi adalet denir. Sen gönlünü ferah tut. Ne mutsuz edip gülen, ne de aldığı ahları ödemeden giden yok bu hayatta. Çünkü, çünkü senin adaletli bir Rabbin var.